Bak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Buğra'nın oyuncaklarını tanıtacağım.
Kamera başında ben varım arkadaşlar. Çünkü benim oturmaktan ayağım ağrıdı dün gece.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi su doldurup şöyle şura, şöyle basınca su fışkıran şöyle bir oyuncağımız var.
Ay,
Dur. Bir tane doktor ablamız var. Elinde de bir tane iksir bir şey varmış.
o benim değil de kuzenim.
Doktor sandım. Pembiş pembiş ayakkabıları var. Burada da bir tane dinozor. Gördüm. Hmm. Burada bir tane ejderha bir şey var oyuncak.
Ben de tanıtayım.
Arkadaşlar Şener
Bir dakika arkadaşlara soru soracağım. Arkadaşlar bunu bu kişinin kim olduğunu yorumlara bekliyoruz.
ben biliyorum.
Doğru cevap verene bekle.
Ben biliyorum bu futbolcu.
Söyleme.
İlk harfini
Söyleme. Söyleme söyleme. Bunu bilene bu rozetin
Aynısını
hediye edeceğiz arkadaşlar.
ama buraya gelirse
ama ama arkadaşlar hediye edemeyiz belki.
biz şu an adı
Ama tanışma şansımız olursa.
tanış, tanışma şansımız olursa e, ben diyelim Mersin'den birisi dedi.
Yoksa veremeyebilir. Çünkü eee,
E, biz Adana'dayız. Biz çünkü Adana'da yaşıyoruz.
çünkü herkes böyle sık sık kendi ev adresini vermek istemeyebilir.
Arkadaşlar hemen videomuza geçelim. Şöyle bir tane araba var. Minik oyuncak. Bir tane daha ejderhanın şöyle biraz kral bir şey var işte kral.
Ben geçeyim.
Kralı var. Şöyle bir tane daha bir ejderha görüyoruz şöyle. Dikenleri var.
Ejderha değil dinozor arkadaşlar.
Ay pardon dinozor. Burada bir tane
Burada ölmüş bir daha.
burada bir tane köpek var.
Dur önüme bir şey.
Böyle dönüyor boynu.
Arkadaşlar bu da Cowboy herhalde seti. Hatta bunun silahı da var ışıklı.
Aha Buğra.
Kemeri de var şu şekilde. Hatta ben silahını aynen silahı bulabilirsem size göstereyim.
Küçükken ben silahları çok severdim.
Arkadaşlar şöyle bir küçük minişimiz var.
Aa onu da tanıtmayı unutmuşuz. O, onu da
Şurada şurada şöyle küçük noktalar var. Gör, görüyor, görüyorsanız şöyle patileri var.
onu miniş onu onu
Arkadaşlar şu şekilde cowboy silahı.
Çok çok tatlı, çok tatlı bir yüzü var.
onu miniş onu miniş onu miniş tarafına gönder.
Şöyle takalım. Evet, hemen minişlerin olduğu yere koyayım.
Evet arkadaşlar son bir tane daha minişle karşılaştık. Bu da şu minişin bir kardeşi. Şu minişi, şu minişi diğer videomuzda gördüyseniz bu onun kardeşi.
Ceylan'ın.
Böyle
Bakın arkadaşlar şurada bir yer vücuduyla alakası olmayan bir miniş var. Bence bu buna olurdu.
arkadaşlar
Onu da mı? Yok öyle değil, öyle değil, öyle
Bakın bu.
arkadaşlar arkadaşlar ölmüş bir minişimiz var.
değil.
Diğer videomuzdaki gibi şöyle bir balonumuz var.
Balon.
Böyle bir şey var.
Bizim arkadaşlar evdeki minişlerin vücutlarıyla kafalarının alakası yok. Sadece birkaçının alakası var ve biz de Hilal Esma ile yanlış vücut gönderdiklerini düşünüyoruz.
Evet arkadaşlar şöyle bir ayımın ne bir şey var. Ayaklarında yeşil bir şeyler var. Rengi şöyle gördüğünüz gibi siyah ve beyaz.
Şöyle bir tane baykuş kafası var ve fosforlu sarı bir penguenimiz var.
Bu da ölmüş arkadaşlar.
Şöyle.
Hatırladım sen onu havuzda bulmuştuk.
Aa evet. Arkadaşlar biz bunu havuzda bulmuştuk. Havuz kokuyor arkadaşlar. Evet kartal bu.
Yok penguen.
Yok penguen. <laughs> Kartal.
Arkadaşlar ben bunları bunların hepsini tanıtabilirim. Bunu tanıttığım için şuraya koymam gerekiyor.
Bu e, şöyle sen başlamadan.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle bir tane mavi, ay pembe bir minişimiz var. Göz rengi gördüğünüz gibi mavi. Burada da siyah ve pembe bir minişimiz var. Bunun da söylediğim gibi göz rengi mavi. Bunlar da ikiz. Bu bir ceylan. Böyle kahverengi renkli. Bu da aynısı ama bu bir kedi. Aynı renkte. Minişleri anlattım. Şuraya koyalım minişleri. Şöyle bir kocaman silah var.
Kameraya sığmamış.
Silah var şöyle göstereyim. Şöyle yapabil şöyle hareket ettirebiliyorsunuz. Şöyle sesi geliyor. Evet arkadaşlar size vurdum.
Bitti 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 bitti.
Dur. Şöyle bir rozetimiz var. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Arkadaşlar oyuncaklarımız tam oyuncaklarımız tam bitmedi.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bu oyuncaklarımızın devamının yani part 2'nin gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
O yüzden bu kadar az çektik.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Kanal Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı sakın unutmayın.
Ee, sizleri seviyoruz. İyi kalın, mutlu kalın.
Arkadaşlar bu arada buradaki like tuşu ağlıyor ağlıyor. Basın da basın da ağlaması geçsin. Allah'ım yarabbim.